Hepinize merhaba, ben Tuğçe. altı yıldır kardeşlerinin ve kendi adaletinin sağlanması için çabalayan, bu uğurda birçok ilaç kullanan, birkaç defa başarısız intihar girişimleri olan, aralıklı panik atak krizleri geçiren, adaleti için her yolu deneyen, kendisi ve iki kız kardeşini defalarca taciz ve tecavüz eden pislik bir adam cezasını alana kadar gerekirse tüm hayatını feda edebilecek olan yirmi üç yaşında bir gencim. Henüz yedi yaşındayken başladı kabusum. Hep derler ya, o kız da öyle giyinmeseydi o zaman, kısacık da eteği varmış diye. Ben taciz edildiğimde üzerimde bazen okul kıyafetlerim, bazen de annemin ve babamın bana aldığı çiçekli pijama takımlarım vardı. yedi yaşımdan on beş yaşıma kadar taciz edildim. Dile kolay, dokuz yıl. Çocukluğumun en güzel yıllarında büyük bir kadınmış gibi hissettim ve biliyor musunuz, sanırım ben hiç çocuk olamadım. Sürekli aynaya bakardım ve minik bedenimden nefret ederdim. Saçlarım hep dağınık gezerdim. Çirkin olursam bana dokunmaz belki diye. Çiçekli pijamaları ve okul kıyafetlerini hiç sevemedim bu yüzden. Attığım çığlıkları bir ben duyabildim, bir de Allah'ım sanırım. Başkaları da duysaydı kardeşlerime de dokunamazdı çünkü. Şahıs o zamanlar otuzlu yaşlarında olan halamın kocası H İ idi. yedi yaşımda bisikletin üzerinde yaşadım ilk tacizi. Oğlu önde otururken ben de arkada oturuyordum. Minicik ellerimi tuttu, iğrenç ön tarafına bastırdı. Elimi çekmeye kalktım, elimi sıktı. sekiz dokuzlu yaşlarımda evimize misafirliğe geldiler. Sözde odamda uyumuş pis herif, git uyandır dediler. Zorla kapımı kapattırdı ve orada beni saniyeler içerisinde dudaklarımdan öpmeye başladı. Bırak abi dedim, bırakmadı beni. Ta ki içeriden birileri Tuğçe diye seslenene kadar. Yine aynı yaşlarımda ve ilerleyen yaşlarımda defalarca zorla artı on sekiz filmleri izletti bana. on on bir yaşlarımda uzanıp çizgi film izlediğim sırada arkamdaki koltuğa oturup pis ayaklarıyla özel bölgelerime dokundu iğrenç varlık. Bana sürekli yeğenim derdi ailemin yanında. Tek bulduğu ilk fırsatta ise çocukluğuma defalarca kastetti. Bunlar sadece birkaçı. on bir yıl boyunca sustum. Bir gün henüz beş yaşında olan kız kardeşimin yemek yerken bir anda "Ay abla iyi ki gelmediler. Ha abi çok pis değil mi?" dedi ve içimde garip bir his oluştu. Evet ablam ya, ben de pek sevmiyorum, çok haklısın, neden böyle dedin ki dedim gülümseyerek. Abla dudağımdan öptü dedi. O anki duygularımı anlatması o kadar güç ki canımdan koca bir parça koparılmıştı sanki. Ama sakin olmam gerekiyordu. Kardeşim endişelenirse anlatmazdı bana. Tamam güzelim merak etme, bir daha yapamayacak diyebildim sadece. Kardeşimi diğer kardeşim ile odalarına götürdüm ve annemi salona çağırdım. Anne, ha kardeşimin dudağından öpmüş dedim. Bir anda söyleyince annem de kötü oldu tabii. O anları pek hatırlamıyorum. Hem çok korkuyor hem de şimdi ne olacak diye düşünüp duruyordum. Tabii bir anda tüm yaşadıklarımın aklıma gelmesi ve kendimi suçlamaya başlamam da düşüncelerime dahildi. Annem, anneciğim nasıl olabilir böyle bir şey? Ya olmadıysa dedi. Bir anne nasıl inanmak isteyebilirdi ki böyle bir şeye? Anne dedim. Anne bana da yaptı. Tekrardan şok oldu kadıncağız. Dizleri ve sesi titremeye başladı. Anne dedim. Babam onu öldürür.
O gece halamla konuştu annem. Sabaha kadar kız kardeşimin ve benim başımdan ayrılmadı. Sabah erken saatlerde çıktı evden. Kardeşlerimi tüm gün boyunca öyle korudum ki evin içinde sanki her an o gelecekmiş gibi. Kendimi geçmiştim artık kardeşlerime zarar vermesinden o kadar korkuyordum ki. Hayatımda yaşadığım en uzun gün o gün olabilirdi. Akşam saat yedi civarı annem aradı. Kardeşimi de alıp dışarıya çıkmamızı söyledi. Meğer annem gün boyu birçok avukat ve polis ile konuşmuş ve savcılığa şikayette bulunmuş. Çıktığımızda annem arabada bizi bekliyordu. Arkamızda sivil aracın içinde polis abiler vardı. O an gerçekten güvende hissetmiştim. Annem benim ve kardeşlerimin süper kahramanı. Ben ve en küçük kardeşim çocuk karakoluna gidip yaşadığımız her şeyi anlattık. Bizim ifadelerimizin ardından o pislik evinden alındı. Bundan sonraki süreçte her şeyin çok daha zor olacağını hiçbirimiz tahmin edememişiz. Ertesi gün Çim'de pedagoglar eşliğinde daha ayrıntılı ifadelerimiz alındı. O dönemde on yaşında olan kız kardeşimin de ifadesi istendi. O gün ortanca kardeşimi de istismar ettiğini öğrendik. O bir virüstü sanki ve bizim evimize tamamen yayılmıştı. Aradan bir yıl geçti. Bu süreçte defalarca mahkeme oldu. Bizim ona sırf para koparmak için ve halamla onu ayırmak için iftira attığımızı söylediler. Ama asıl iftiraya biz uğramış olduk. Hala bize değil de onun bu söylediklerine nasıl inandılar aklım almıyor. Bir yıl boyunca içerideydi ve bir yılın sonunda mahkeme sonuçlandı. yirmi altı yıl hapis cezası almıştı o iğrenç varlık. Yaptıklarını silmemişti. Çocukluğumuzu çoktan elimizden almıştı ama cezasız kalmamıştı sonuçta. Sonuçta artık özgürce nefes alabilecektik. Bir gün bir daha karşımıza çıkıp aynı şeyleri yaşatamayacaktı bize. Kardeşlerim bu süreçte karanlıktan çok korkar ve geceleri uyuyamazlardı. Dışarıda oyun oynamaya da çok korkarlardı. Sanki içimize su serpilmişti. Yaşayamadığım çocukluğumu on sekiz yaşımda yaşamaya başlamıştım. O sessiz, içine kapanık küçük kız çocuğu gitmiş, yerine etrafına neşe saçan enerji dolu bir kız çocuğu gelmişti. Kendimizi çok güçlü hissetmiştik. Dört yıl sonra bunları elimizden aldılar. Bir gün ben üniversitedeyken annem aradı ve Han'ın hapisten çıktığını duyduğunu söyledi. Tüm dünyam o gün başıma tekrar yıkıldı. Yargıtay delil yetersizliğinden kararı bozmuş meğer. Kardeşlerim o günden beri her günlerini korkarak geçiriyorlar. Ben de annem, babam çok endişeliyiz. Panik ataklarım başa sardı. yirmi üç yıllık hayatımda sadece dört yıl yaşayabildim çocukluğumu. Sadece dört yıl güçlü ve gerçekten özgür hissedebildim kendimi. Üstelik artık sadece kardeşlerim ve ben değil, onun evine girdiği her çocuk büyük tehlikede. O çıktıktan sonra yanlış hatırlamıyor isem dört mahkeme oldu. Tüm mahkemelere o ve avukatları çok büyük bir özgüvenle geldi. Sanki mahkemenin vereceği beraat kararını biliyorlarmış gibi. Korkmadan, bıkmadan, usanmadan tüm mahkemelerde defalarca ifade verdik. Kardeşlerim tekrardan ifade verdiler. Bu yüzdendir ki tüm pedagog ile gerçekleştirdiğimiz terapi çabaları ve ailecek verdiğimiz tüm çabalarımız boşa gitti sanki. Son mahkemeden yaklaşık bir yıl sonra kesin karar geldi. Tamamen tutuksuz yargılandı. Bize değil ona inandılar demekti bu bizim için. Bundan sonraki süreçte önceliğim kardeşlerim olmakla birlikte mücadeleme devam edeceğim. Sonu ne olursa olsun tüm hukuksal yolları deneyeceğim. Adana yerel mahkemelerinde dosyamız kapatıldı tamamen.
Para koparmak için yaptığımıza inandılarsa demek ki tek bir kuruş dahi almadığımız halde Anayasa Mahkemesi'ne müracaatta bulunacağız. Umarım bize orada inanırlar ve adaletin yalnızca duvarda asılı bir yazıdan ibaret olmadığını önce biz, sonra da bizim yaşadıklarımıza benzer şeyler yaşayan meleklerimiz öğrenebilirler. Çığlıklarımızı duyun. Küçükken duyuramadığım sessiz çığlıklarımın aksine şimdi bas bas bağırıyorum. Bize yardım edin. Çok korkuyoruz. Bir çocuğa daha dokunursa bunun hesabını kim verecek? Bizim çocukluğumuzu elimizden aldı. Neden bunun cezasını biz çekerken o elini kolunu sallaya sallaya dışarıda geziyor? Neden tacize uğrayan çocuklar rahat bir uyku dahi çekemezken tacizciler gününü gün ediyor?
Uzun bir süreçti, sürekli olan bir şeydi. İşte bize geliyorlardı, biz onlara gidiyorduk. Bu süreçte sürekli olarak bir istismarda bulundu, cinsel istismarda bulundu. Dokunması oluyordu özel bölgelerime. Bunun dışında artı on sekiz videolar izletiyordu. Genel olarak bu şekilde. Hayır, o süreçte kimseye söylemedim. <clears throat> Çünkü hani çocukluk zamanlarım ve insan şey düşünüyor bu gibi durumlarda. Daha doğrusu bir çocuk bunu düşünüyor. İşte babam duyarsa çok kötü olur. Ya işte onu öldürürse, ya hapse girerse babam veya işte ya işte daha kötü şeyler olursa, ya işte hani ya bir şey olmazsa da bana daha çok zarar verirse korkusuyla ee, uzun bir süre bunu söylemedim. on yedi yaşıma kadar. Hala dışarıda e, gayet rahat bir şekilde dolaşabiliyor. Ama onun dışında hani baktığınız zaman ben rahat bir şekilde dolaşamıyorum, kardeşlerim rahat bir şekilde dolaşamıyorlar. E, yalnızca o rahat bir şekilde dolaşabiliyor. Hukuksal açıdan da gerçekten ceza almasını istiyorum. Çünkü e, evet biz zor durumdayız zaten. Hala korku içerisindeyiz. Ne zaman buraya gelsem her an sanki böyle bir yerden tekrardan karşıma çık- çıkacakmış gibi. İşte oturduğumuz yerde kardeşlerimden haber alamıyorum. Büyük bir tedirginlik var. Ya bir şey duydularsa yolda, ya işte başlarına bir şey geldiyse, ya gördülerse. E, gereken neyse onun yapılmasını istiyorum. Yani çocuğun beyanı esastır dendi hep. Fakat bizim beyanlarımız esas alınmadı. Ee, evet ben tedirginim kardeşlerim için. E, bu mahkemede de dile getirmiştim. Sadece kardeşlerim ve ben için değil, dışarıdaki tüm çocuklar için büyük bir tehlike bence. Ee, bu yüzden gereken cezanın verilmesini istiyoruz.